Efendim neymiş, matbaacının benden frekansları tutmamışmışmışmış. Altıma sıçtım abi korkudan, çok kötü yazıyorsun demiyor da. Diyor ki benim diyor frekanslarım senden tutmadı. Gel şu 150 liranı da vereyim. Tabi babasının uşağı vardı burada. Ben onu saatlerce aradım. Saatlerce zamanım çalındı. Biliyorsunuz en büyük hırsızlar insanın zamanını çalan aptallardır. Ondan sonra gel diyor paranı vereyim bu iş bitsin. Ben diyor altıma sıçtım korkudan. Ben işte senin yazılarını yayınlayamam. Ulan oğlum ben resmi bir adamım. Valilikten iznim var. Her türlü şeyim var. Senin derdin ne arkadaş dedim ya. Allah'ım bunu da gösterdim ona Yüksek Seçim Kurulu'ndan resmi bir belediye başkanı adayım. Allah Allah, ben altıma sıçmıyorum korkudan da adam korkusunun altına sıçıyor arkadaş ya. Dedim şimdi savcıya vereceğim seni. Diyorum bak yürüyerek şimdi savcıya şikayet suç duyurusunda bulunacağım. Hem benim paramı al hem benim zamanımı çal. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Herkes seni engelleyecek de bu kadar da olmaz ki arkadaş ya. Bu kadar da olmaz ya.